Başkent programında ikinci bölümde tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Yeni Şafak Gazetesi yazarı Sayın Mehmet Metiner'le birlikteyiz. Sayın Metiner'in bir başka görevi de Hozat'taki fişlemeleri incelemek üzere oluşturulan alt komisyonun başkanı. Efendim, bu komisyon oluşturulduğunda sizin bir sözünüz var. Diyorsunuz ki adaletin tecellisini sağlayacağız ve hiçbir şeyin üstü örtülmeyecek diyorsunuz.
Kesinlikle.
Hozat'ta incelemeler de yaptınız. Gördüğünüz fotoğraf neydi? Önce tespitlerinizi almak istiyoruz.
Ee, gördüğüm fotoğraf şu. Devletin içindeki bir takım güç odakları Dersim'e hala aynı gözlükle bakıyorlar. Dersim insanını hala potansiyel tehdit gibi, düşman gibi görüyorlar. Ee, o Türkiye'nin eski alışkan, eski Türkiye'nin alışkanlıklarını sürdüren bir takım unsurlar ne yazık ki kendi iktidarımız döneminde de e, bunu yapmaya devam etmişler. iki bin dörtten başlayarak biz iki bin ikide iktidara geldik.
Yani, evet.
Tabii olağanüstü dönemlerde aslında iktidara geldik. Yani yirmi sekiz Şubat süreci, ordunun içindeki o cuntacı gruplar, iki bin üçten itibaren başlayan e, AK Parti iktidarını devirme senaryoları, balyoz, darbe planları, iki bin dörtte gene e, İmralı Sakinini, Öcalan'ı elin altında tutan malum güç odaklarının telkiniyle Öcalan'ın AK Parti hükümetine karşı tekrar örgütünü harekete geçirmesi.
Evet. Silahlı mücadele kararının yeniden alınması.
Tabii ki böyle bu dönemde iki bin dört yılında iki bin dört yılında şöyle bir şey var.
iki bin dörtte mi başlamış o fişlemeler Hozat'ta?
Bizim dinlediğimiz e, Hozatlılar mesela on Kasım iki bin dört yılında Tunceli Hozat ilçesi kaymakamlığında bir toplantı yapılıyor. İl Jandarma Alay Komutanı çok muktedir bir edayla geldiği söyleniyor. İsmi de var. Komisyonumuza çağıracağız. Köylü, köy muhtarlarını çağırıyor.
Vermemizde bir sakınca var mı?
Tabii ki vereceğim. Namık Dursun.
Evet. Namık Dursun.
Ve burada şey yani e, muhtarları açık bir dille tehdit ettiğini söylüyorlar. Burada muhtarların hepsinin imzası var.
Evet. Evet.
Hepsinin ama toplantıya katılan.
Bunu size mi verdiler?
Tabii ki muhtarlardan e, komisyonumuza geldi bu. E, bir sürü şey söylüyor. Tehdit ediyor. Mührünüzü alırım diyor. E, tek tek şey bilgi vereceksiniz diyor. Yani bir tür muhbirleştirme, ajanlaştırma,
Onlardan muhbirlik yapmalarını mı istiyor?
dağda çocukları bulunanların yakınları konusunda yani yani terör estiriyor. Ve ben burada vali adına bulunuyorum diyor. Yani vali temsilen bulunuyorum diyor. Yani bir il jandarma alayı komutanı vali temsilen bulunduğunu söylüyor.
Valilik görevini de üstlenmiş.
Ve yanında kaymakam bey var. Ve muhtarları tehdit ediyor. Burada muhtarların hepsinin imzasını taşıyan, bu süreci anlatan şey var. iki bin dört yılında.
O muhtarlarla da görüştünüz.
Tabii ki hepsiyle görüştük ve hepsinin burada şeyleri var. Ha bu iddialar çok e, şey iddialar, vahim iddialar. Biz çağıracağız, görüşeceğiz. Temenni ederiz ki bu iddiaların hiçbirisi doğru çıkmasın.
Bu iki bin dörtten itibaren o fişleme var mı?
Bence fişlemeler var. O tarihten itibaren başlıyor. Ee, çok yaygın bir biçimde e, jandarma tarafında da yapılıyor. Ama şunu belirteyim. Şu an elimizin altında bulunan fişlemeler emniyet e, teşkilatımızın kullanmış olduğu bilgisayarlardan çıkan e, fişlemeler.
Jandarmadan aldınız mı?
Jandarmada e, bir arama yapıldı. E, Cumhuriyet Savcımız, e, Hozat Cumhuriyet Başsavcımız ve ilgili savcımız çok duyarlılar. Kendileriyle görüştüm. Her ikisine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum komisyon başkanı olarak. Çok duyarlılar, çok sıkı takip ediyorlar bu işi. Jandarmada da arama yapmışlar ama jandarmanın arşivlerinde bu biyografik bilgi fişi diye tanımladığımız fişlerden hiçbirine rastlamamışlar. Ama jandarmanın bilgisayarlarının da yedekleri alınmış. Emniyet teşkilatının bilgisayarlarında harici hard disk olarak tanımlanan bilgisayarların bağlı olduğu bir yerde bu tür fişlemeler bulunmuş.
Jandarmanınkinden çıkmamış mı?
Yani e, arşivde çıkmamış ama bilgisayarlarının yedeğini almışlar, imajlarını almışlar.
Bilgisayarlarını İnceleniyor.
Hem emniyetin hem jandarmanın bilgisayarlarının yedeklerini aldıktan sonra jandarma kriminal dairesine göndermişler. Ben geçen hafta sonu itibariyle Jandarma Kriminal Dairesi Başkanımızla konuştum. Sağ olsun o da gerekli duyarlılığı gösterdi. Sanıyorum bu hafta içerisinde o inceledikleri bilgisayarların sonuç raporlarını peyderpey Cumhuriyet Başsavcılığımıza gönderecekler. Biz de Cumhuriyet Başsavcılığımızdaki bütün o dosyaları bir yazıyla bugün, dün itibariyle istedik. O dosyanın hepsini komisyonumuza getireceğiz ama emniyetin bilgisayarından fişlemeler çıktı.
Evet, ben jandarmanın, onu geçmeden önce jandarmanın arşivinde olması, olmaması, jandarmanın bunu yapmadığı anlamına mı geliyor yoksa bunların imha edildiği anlamına mı geliyor?
O doğru. Hayır, hayır, hayır. Hayır, büyük bir ihtimalle yani e, imha edildi bunlar. Zaten doğrusu da bu. Yani fiş tutmuş olsanız buna bunları imha etmeniz gerekiyor. Elimde öyle fişler var ki utanç verici. Yasal olmayan fişler. Diyeceksiniz ki siz hukukçu olmadığınız halde e, yasal olmadığını nereden biliyorsunuz? Şuradan biliyorum. İlgili bütün e, yasa maddelerini okudum. Yani yüz otuz beşinci maddeden tutunuz. Ayrıca hukukçularla görüştük. Ayrıca ben İl Emniyet Müdürümüzde, Tunceli'nin İl Emniyet Müdürü çok değerli bir insan. Gerçekten kendisine zor şartlarda görev yapıp e, çok e, tebrik ediyorum kendisini. Bütün bunları gösterdiğimizde, yani Cumhuriyet Savcılarımız da dahil, evet Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, bu tür fişlemeler yasal olmayan fişlemeler.
Neler var efendim? İsterseniz e, izleyicilerimizden paylaşalım.
Şimdi bakınız bir tanesini, bir iki tanesini hemen.
Bunlar emniyetin arşivinden çıkan,
Şimdi tabii emniyetin e, bilgisayarından çıktığı iddia edilen diyelim.
edilen.
Çünkü ben farklı bir yolla bunu te- elde ettim. E, elinde olan e, Bir şekilde temin ettim.
Evet.
E, ama kriminal dairenin sonuçlarına göre zaten hangi tarihlerde, e, hangi sayıda, hangi kaç adet fişleme yapıldı ortaya çıkacak. Hangi tarihlerde. Şimdi bakınız mesela Serkan Aydın. Gencecik biri bu. Ve Hozat, Hozat ilçe başkanımızın oğlu.
Nereden fişlemişler? AK Parti Hozat İlçe Başkanı o.
AK Parti Hozat ilçe başkanımızın oğlu.
Neden fişlemişler onu?
Bakınız ne diyor? Anlatıyor. Şahıs işte babası İshak Aydın Adalet Bakanı Partisi ilçe başkanıdır. Eczacılıkla uğraşıyor falan feşmekan. bin dokuz yüz beş yılında işte mağaralarda bilmem e, teröristlere ilaç bilmem ne yaptı. Hiç alakası yok. Adı geçen şahsın, esas şey burası. Adı geçen şahsın hırsızlık suçundan kaydı bulunmaktadır. Şimdi bakınız, yani siz bir bireyin kişisel bilgilerini bu şekilde hoyratça kullanamazsınız.
Evet.
Kullanamazsınız. Daha vahimi olanları var.
Evet.
Ee, Celal Günel isminde birisi. Ne kadar ayıp bir şey. Yani öyle şeyler var ki utanç verici. Ee, kişisel bilgi şeyler. Bunlar asla bu verileri bu, bu, bu verileri silmez şey diyor.
Bilinmemesi gereken tamamen mahrem olan bilgiler.
İki damadı uzmança devlete yakın birisidir, zararsızdır. Yok devlete düşmandır, zararlıdır. Yok böyle böyle fişlemeler olur mu? Bunlar yasal fişlemeler olabilir mi? Kendisini övmeyi çok sever. Söyledik çoğu evine ve eşine sadık değildir. Bakınız, evine ve eşine sadık değildir. Eşiyle konuşmamaktadır. Oğluyla arası açıktır. Eve çok nadir gitmektedir. Beraber yaşadığı pertekli bir bayan vardır. Geceleri o bayanın yanında kalmaktadır. Şimdi bu mudur?
Bu biraz dedikoduya kadar varmış.
Bu mudur yani? Bu yasal bir fişleme olabilir mi? Şimdi buna benzer, yani yetmiş yaşındaki, seksen yaşındaki adamı fişlemişler. Ben de işte bu Bırak Karataş. Ya ben geldi komisyonda, he?
Kaç yaşında?
Bu yani e, seksenle merdiven dayamış.
Kaç yaşında?
Geldi komisyonumuza da bilgi verdi. E, Ben de gıyaben tanıyor. Söylemişler ya Mehmet Metiner gelmiş diyor. İçinizde Mehmet hangisi diyor. Benim dedim.
Bu kadar yaşlı bir insan.
He, oğlum diyor, ben yani sana güveniyorum. Kime sorduysam Mehmet Metiner'in başkan olduğu bir komisyon e, falan. Ne olursun diyor, benim hukukumu koruyun diyor. Ve bir torunu da öldürülmüş yani. Nahak yere öldürülmüş yani. Şimdi acıların yaşandığı bir coğrafya.
Ne için fişlemişler bu yaşlı dedeyi?
Şimdi burada işte adı geçen şahıs öldürülen Bülent Karataş isimli şahsın babasıdır. Paolo, oğlu öldürülmüş. Bülent Karataş'ın TİKO terör örgütüne yardım yataklarında suç kaydı bulunmaktadır. Halbuki Bülent Karataş'ın öldürülme olayını birçok insandan dinledim. Yani ayrıca soruşturulması gereken, hesabı sorulması gereken bir öldürme, evet.
Öyle mi? Öyle mi?
Benim benim yüreğim öyle diyor. Biz de siyasetin içinden geliyor, sokağın içinden geliyor, siyasetin içinden geliyor, evet. Teşkilatçılıktan geliyoruz. Evet. Türkiye'nin derin dehlizlerini de biliyoruz. Tunceli'de Yeşil'in görev yaptığı dönemlerde de Yeşil ve benzeri unsurların nasıl keyfilikle adam öldürdüklerini ve üzerine de P K K yardım yataklık, yok efendim terör örgütüne, bu gerekçelerle nice insanların canlarını aldıklarını biliyoruz. Onun için Dersim coğrafyası yeterince acılı bir coğrafya. Bir de üstüne üstlük Böyle şeyler giriyor. Yani bir sürü şey anlatıyor. Örgütle ilişkisi belgelendirilmemiştir. İşte ya şuraya gidiyor, buraya gidiyor. Şimdi ya seksen yaşındaki bir insan bu.
seksen yaşındaki terörist herhalde, dede terörist.
Yani şimdi buna benzer fişlemeler var. Tabii ki bunlar yasal olmayan fişlemeler. Ama şunu da söyleyeyim. İl Emniyet Müdürümüzle konuştuğumuzda Hayati Yılmaz Bey, e, hakikaten Türkiye'nin e, çok e, iyi,
Evet, kendisi Ankara'da da Tansu Çiller'in e, koruma müdürü olarak görev yapmıştı.
yani bilemiyorum ama ben çok takdir ettim kendisini. E, şimdi diyor ki kendileri de araştırıyorlar zaten. Titizlikle araştırıyorlar. Çok da rahatsızlar. Acaba bu bin, iki bin yedi yılında bu kayıtların bir kısmı iki bin on yılına kadar sürdüğü e, iddia ediliyor. Hadi iddia ediliyor diyelim çünkü biz mahkeme değiliz.
Evet.
Şu an bir kesin yargıda bulunarak e, sürece halel getirecek açıklamalar yapmamak durumundayız. Ama kesin olan şey şu sevgili Abdulkadir Selvi, evet Hozat'ta fişlemeler, yasal olmayan fişlemeler yapılmış.
Fişlemeler.
E, ve ne yazık ki iki bin yedi ile iki bin on arası, ama ben kişisel kanaatim, içimdeki ses bunun kurumsal bir talimatla, diyelim ki İl Emniyet Müdürlüğü'nden verilen bir talimatla yapıldığı e, kanaatine sahip değilim. Hala kendilerine şey veren, devletin o sahibi gibi gören bir takım eski Türkiye'nin alışkanlıklarını sürdüren, Hozat gibi bir yerde de biz yaparız, e, devletimizi koruyoruz. O alışkanlıkla yapılmış bir takım fişlemeler olduğu kanaatine sahibim. Ama eğer kurumsal bir irade söz konusuysa, kurumsal bir talimatla bu gerçekleştirilmişse e, hem yargı bunun hesabını soracaktır, hem de biz böyle bir sonuca ulaşırsak hükümetimize bu durumu ayrıca rapor ederiz. Sanıyorum ilgililer hakkında gerekli işlemler yapılır. Yani Hozat halkı müsterih olsun. Hiçbir şeyin üstü örtülmez. Biz dinlemelerle ilgili araştırma komisyonu kurduk. Bu da işte yani dinlemenin yasal olmayan bir başka versiyonu bu da.
Buradaki incelemelerinizde resmi olarak bu fişlemelerin yapılması yönünde bir yazışmaya ya da bir belgeye rastladınız mı?
Fişlemenin hayır, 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 hayır.
Bunun rastlamamanız olmaması anlamına geliyor mu?
Hiç gelmiyor çünkü zaten e, şu an düğüm şeyde kriminal dairesinin vereceği raporlarda. Yani kriminal daire başkanımız e, sağ olsun bu hafta içinde peyderpey raporları e, göndereceklerini söylediler. Çünkü çok sayıda bilgisayar gönderilmiş. Dolayısıyla hepsini çok çabucak e, rapora dönüştürmeleri mümkün değil ama hiç değilse ben kendisine rica ettim. Eldeki şeylerinizi hemen paylaşın ki biz önümüzü görebilelim. Bütün düğüm orada çözülecek. O kriminal dairenin vereceği rapor hangi bilgisayarda, hangi tarihte ne tür fişlemeler yapılmış, başka yazışmalar var mı yok mu orada ortaya çıkacak.
Neden Hozat seçilmiş? Kürt kimliği mi, Alevi kimliği mi, bilmediğimiz başka bir kimlik mi? Neden? Ya da başka yerlerde seçilmiş, biz sadece Hozat'ı mı biliyoruz?
Yani bence biz sadece Hozat'ı biliyoruz. Yani bu fişlemeler Dersim'in her yerinde. Hele hele bu E, adı geçen jandarma il alay komutanımızla ilgili çok iddialar duyduk. Umarım hiçbirisi doğru olmasın. E, kendisinde tabii ki masumiyet ilkesini biz esas alırız.
Kendisini de çağıracaksınız.
Hiçbir e, vatandaşımızı peşinen suçlu ilan edemeyiz ama dinlediğimiz vatandaşların haklarında söylediği şeyler hiç de iyi şeyler değil. Dolayısıyla ben bütün bir Dersim bölgesinde, ya bizler de fişlendik yani, şeye gitmeye gerek yok. Başbakanımız fişlendi yani. Başbakanımız sadece dinlenmedi, dinlenmiyor, fişlendi de cezaevine atıldı.
Aynı zamanda fişlendi diyorsun.
Yani işkencelerden geçti. Şimdi başbakan nerede işkenceler? İşkence dediğiniz nedir? Falaka ise falakadan geçmişiz. Dayaksak dayaktan geçmişiz. Psikolojik işkencelerden.
Siz de kişisel olarak bu işkencelere, fişlemelere maruz kaldınız mı?
Tabii ki canım ya. Tabii canım yani. Tabii ki canım, nasıl ya?
Nerede maruz kaldınız?
Yani e, belki hala fişlerimiz vardır, bilemiyoruz. İnşallah o fişlerimizi imha etmişlerdir. Eminim ki, çünkü ben e, İstanbul Emniyetinde bir dönem çok haksız nahak yere e, gözaltına alınmıştım. Sorgudan geçirilmiştim. Gözlerim bağlı, çok derin, çapraz bir sorguydu. E, yani o fişlemeler üzerinden bana ne tür sorular.
Nereden? Gayrettepe, Gayrettepe'den.
Tabii Gayrettepe'ye. Hiç hak etmediğim halde, hiçbir şeyle ilgim olmadığı halde. Ve ne dediler biliyor musunuz? Ya zaten seni bırakacağız.
Hangi yılda?
Ee, bin dokuz yüz doksanlı yılların ya başlarıydı ya ortaları. Bilen çok emin değilim. Çünkü o kadar hızlı yaşıyoruz ki artık bu milletvekilliğinden sonra da.
Evet.
Bana ne dediler biliyor musunuz sevgili Abdülkadir? Ya zaten seni bırakacağız ama seni merak edenler var. Onları bekliyoruz. Sorgundan sonra seni, e, sorgudan sonra seni bırakacağız.
Sizi merak edenler mi varmış?
İşte birileri geldi, gözlerim kapalı, çapraz sorguya tabi tuttular. Ama yani Allah var. Psikolojik işkence gördüm ama fiziki işkence görmedim orada. Ama başka yerlerde gördük.
Ama o da bir işkence çeşididir.
Tabii ki. Ve e, beni bıraktıklarında aynı söylediği sözü asla unutmam. Bundan sonra soluğumuzu hep ensende hissedeceksin.
Bu da bir hayat boyu.
Ya biz böyle bir böyle bir şeyden geçtik. Dolayısıyla Dersim gibi bir coğrafyada bu fişlemelerin zinhar yapılmadığını söylemek hiç kimseyi inandırmaz. Biz bununla yüzleşeceğiz. Bugün Başbakanımızın dediği gibi. Geçmişimizde yapılan yanlışlıklarla yüzleşeceğiz, hesaplaşacağız ve hep birlikte bu kirliliklerden arınacağız. Yeni bir sayfa açacağız. Bembeyaz bir sayfa. Dersim halkı müsterih olsun. Hozat halkı müsterih olsun.
Evet.
İktidarımız asla böyle bir fişlemeci mantığı anlayışa izin vermez ve bunu yapanlar tespit edildiğinde de haklarında gereken neyse yapılır.
Evet, şimdi programımız e, devam ederken e, bir yandan da Hozat'tan sorular geliyor. Çağlar Şan'ı soruyorlar. İlçe Emniyet Müdürü intihar ettiği söylendi.
Allah'tan rahmet diliyorum.
Ailesi itiraz ediyor. Ailesi meclise de geldi. İntihar ettiğine inanmıyoruz dediler. Bir, biz de Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Çağlar Şan'la ilgili neler dinlediniz? Sizin bir tespitiniz var mı?
Şimdi üç aylık, üç, üç buçuk aylık zaten orada görev yapan bir emniyet amirimiz. İlçede müdürlük yapan bir emniyet amirimiz. İstanbul'a tayini çıkmış. İntihar etmesini gerektiren hiçbir olay yok.
İntiharı gerektiren vahamette bir olay da yok. Diyelim ki bu fişlemelerin hepsi doğru bile olsa ceza yasalarımızda alacakları ceza belli. Üstelik kendi dönemiyle ilgisi yok. Kendisi zaten kaymakamın talimatıyla hemen medyada olay duyulur duyulmaz bilgisayarlarda araştırma yapıyor. Harici hard diski tespit ediyor. Oradaki bir takım fişlemelere tanık oluyor ve Cumhuriyet Savcılığına zaten götürüyor, teslim ediyor. iki bin yedi ile iki bin on arası bu fişleme tarihleri. E kendisi zaten iki bin on ikide orada görevli. Kendi dönemiyle ilgili değil. Kendisini hiçbir şekilde alakadar eden bir konu söz konusu değil. Ama orada ne olduysa tabii hiç yani duygu ailesi son derece perişan. Annesi evet. çok muhterem bir hanımefendi, eşi çok değerli bir emniyet amirimiz. Aileye evet. buradan selamlarımı iletiyorum. Onların hassasiyetlerini. Hiç kimse kendi evladına kondurmaz bunu. Biz evet. evlat sahibi insanlarız. Kimse zaten niye intihar etti? Bu intihar edecek biri değildi e, der zaten. Ama işte intihar öyle bir şey ki e, bir anafordur. Psikolojik bir anaforun içine girersiniz ve oradan çıkamazsınız. Ama e, bu e, şunu ben söyleyeyim. E, e, intihar e, bulgusu çok daha kuvvetli.
Öyle mi? Yani bir infaz olabilir mi?
Yani e, yani olabilir, hala ihtimal dışı değil ama benim kişisel kanaatim bu aşamada.
Siz tabii bu konuda dinlediniz, raporları incelediniz.
Çok kişi dinledim. Evinde kaldığı kişiyi dinledim. İlk görenleri dinledim. İl Emniyet Müdürümüzü dinledim. Cumhuriyet Savcılarımızı dinledim. Kaymakam, kendi hemşerisi. Şimdi kendi üzerinde hiçbir baskı e, oluşmamış. Yani kendisini baskılayacak bir otorite yok. Çünkü o muhamette bir olay yok. Diyelim ki Hozat'ta cinayetler yapılmış olsa, derin şebekeler tarafından e, örgütlü bir şey yapılmış olsa bu çok ağır bir suçtur ve bu sadece sizin meslekten atılmanızı sağlamaz.
Anladım.
Başka e şimdi burada şey yok yani intiharı hiçbir şekilde gerektirecek bir kendi dönemiyle ilgili değil.
Cezai yaptırımlar gerektirir.
Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı aileye sabırlar diliyorum. Ama otopsi raporu henüz gelmedi. Dolayısıyla otopsi raporunun gelmesini bekliyoruz. Ben Malatya Adli Tıp Kurumu Başkanımızla da görüştüm. Numuneler Ankara'ya gönderilmiş. Sürecin hızlandırılması için ben de bizzat kendim devremde, devredeyim. İnsan Hakları Komisyonu Başkanımız Sayın Sefer Üstün Bey sağ olsunlar devrede. Biz dört bir e, yandan çalışıyoruz. Bu süreci hızlandırmaya çalışıyoruz. Ama benim kişisel kanaatim, benim kişisel kanaatim bu olayda e, suikast veyahut da işte infaz türü bir şeyin olmadığı yönünde. Çünkü niye? Hemen yanı başında zaten bir şey var. Kendi el yazısıyla yazmış olduğu, bıraktığı bir not var. Ve orada e, her şeyi anlatıyor zaten. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Yani ben e, polisiye romanları da çokça okumuş bir insan olarak az buçuk e, şey yapan bir insanım.
Evet.
E, bütün bu dinlemelerden sonra da şöyle düşündüm. Ya kapıyı kilitlemiş zaten. Lojmanda bulunduğu yer kilitlemiş. Üstüne kilitlemiş. Diyelim ki üzerinde bir baskı olsun. İnsan bunu zaten not olarak yazar. Zaten kendini öldürmeye karar vermişsen, hiç değilse seni baskılayan, sana e, işte bu suçu üzerine almazsan diye tehditte bulunan, seni bu yola sürükleyen insanları da yazarsın bir kenarına. Zaten intihar etmeye karar vermişsen. Ha yapmamışsa o zaman birileri girdi, intihar mı etti? Şey mi, kafasına mı sıktı, infaz mı etti?
İnfaz mı ettiler?
Bu ailenin dile getirdiği seçeneklerden biri. Aileyi anlıyorum. Bunu ihtimal dışı bırakmıyoruz. Ama otopsi raporunda zaten yani e, her şey ortaya çıkacak. Tabii oto, otopsi raporları bu intihar etmiştir biçimindeki raporlar değildir. Ama oradaki sonuçlar zaten kişioğlunun intihar edip etmediğini teknik olarak ortaya koyar ve zaten bu işin uzmanları da bilirler.
Evet.
Ben bir kez daha genç emniyet amirimizin, Allah'tan rahmet diliyorum, acılı ailesine, evet, sevgili eşine, annesine başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Ama bütün ihtimalleri soruşturacağız. Ama illa intihar değildir, infazdır demek belki e, insan yüreğini, anne yüreğini rahatlatır. Ben değerli annemizin ellerinden öpüyorum. Kendisini çok sevdim. Ama bilsin ki en ufak bir infa, intihar şüphe, infaz şüphesi bile tarafımızdan soruşturuluyor. Mahkemeler tarafından soruşturuluyor. Hiçbir şeyin üstü örtülmez. Ama e, oğlum intihar etmemiştir demeyi anlıyorum. Umarım, umarım o mesele de açıklığa kavuşur. Dilerim aile de e, bir şekilde kafasındaki şüpheleri gidermiş olur.
Evet. Ama titizlikle e, takip ediliyor.
Ama savcılarımız titizlikle sürdürüyorlar.
Siz de bunun takipçisisiniz.
Bakınız. Evet. Ben Cumhuriyet Savcılarımıza buradan selamlarımızı iletiyorum. İyi ki bu savcılarımız var. Cumhuriyet Başsavcımız, gencecik insanlar, diğer Cumhuriyet Savcımız canla başla çalışıyorlar ve çok sıkı, her ihtimalin üzerinde çok sıkı bir biçimde duruyorlar. Kendilerine tebriklerimizi iletiyorum. İnşallah bu olayı açıklığa kavuşturacağız.
Evet. Biz de elbette ki giden geri gelmez ama Çağlar Şan'ın acılı ailesine buradan başsağlığı dileklerimizi e, iletiyoruz. E, efendim bir nokta fişleme iddiaları dedik. İşte iki bin dört yılına döndük. E, Mecliste Böcek Komisyonu kuruldu. Türkiye'de Başbakanın dahi dinlendiği bir ortam araştırılacak. Bir MİT'ten Darbeleri Araştırma Komisyonu'na bir e, rapor geldi. Daha doğrusu iki yüz altmış altı sayfalık belge geldi. Onun içerisinden yirmi altı maddelik AK Parti'yi bitirme planı da çıktı. İçinde suikastler var. Kafes eylem planındaki gibi stratejik yerlerin bombalanması var. AK Parti yöneticilerine Sayın Bülent Arınç ve Sayın Abdullah Gül'ün isminin yer aldığı isimlere yönelik suikast hazırlıkları da yine oralardan çıktı ve tüm bunların MİT'in tespitine göre Seferberlik Tetkik Kurulu ve Özel Kuvvetler tarafından, oradaki M A K timleri tarafından e, yerine getirileceği şeklinde bir rapordu. Siz Türk siyasetini iyi bilen, o siyasi mücadelenin içinden gelen biri olarak o raporu nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl karşıladınız?
Yani Türkiye'nin fotoğrafı bu. En anlamlı, en çarpıcı, en vahim fotoğrafı bu.
Ben uzun bir soru sordum, siz çok net ve kısa bir cevap verdiniz.
Yani hala hala fasafiso diyenlere gerçekten hayıflanıyorum.
Türkiye'nin fotoğrafı.
Hala Silivri edebiyatı yapan, hala Ergenekon fasafiso diyenlere hayıflanıyorum yani. Bir de adları sosyal demokrat. Peki bu cinayetleri kim işledi sevgili Abdülkadir? Ben mi işledim?
Biraz zanlı gibi <laughs> duruyorsunuz.
Yani faili meçhulleri ben mi yaptım? Mehmet Metiner mi yaptı? Abdulkadir Selvi mi yaptı? Yalçın Akdoğan mı? Hangi birimiz yaptık yani? Biz zaten e, bu, bu zulmün mağdurlarıyız yani. Ve dolayısıyla hiç kimseyi mağdur etmemek için iktidara geldik. Şimdi diyorlar ki ya işte dünün mağdurları bugünün zalimleri oldular. Kimin burnunu kanatmışız Allah aşkına? Biz derin çetelerle hesaplaşıyoruz. Bu millete kan kusturan, bu milletin değerlerini düşman addeden, bu milletin yaşam tarzını bile düşman addeden bir zihniyetle savaşıyoruz. Derin bir vesayet rejimiyle, silahlı bir vesayet rejimiyle hesaplaşıyoruz. Demokrasi adına, hukuk adına ve istiyoruz ki bu topraklarda yaşayan herkes özgür vatandaş olsun, eşit vatandaş olsun. AK Parti'nin mücadelesi bu. Biz de Ankara'da derin devletle uzlaşabilirdik yani. Bu tür kavgalara, bu tür mücadelelere gerek yoktu. AK Parti böyle bir kavgayı millet için verdi. Herkes daha demokrat olsun, herkes daha özgür olsun diye veriyor. Şimdi sen Ergenekon'a fasafiso diyeceksin. Sonra da bir dakika işte karanlık için bilmem bir mum sen yak diyeceksin. Kimin için yakıldı o mumlar? Peki niye şimdi o mum yakanlar Ergenekon'a fasafiso diyorlar? O derin sol çevreler nereye gittiler?
Ne oldu bu çelişki niye sizce?
İşte yani demek ki herkesin bir yerle bir ilişkisi var. Bakınız, ben çok rahat söyleyeyim. Bu Ergenekon dediğimiz yapı sadece Silivri'dekilerden ibaret değil. Bu ta İttihat Terakki'den biri gelen, o teşkilat-ı mahsuslardan tutunuz, Seferberlik Tetkik Kurulu'na, Özel Harp Dairesi'ne, devletin derin çekirdeğinin oluşturduğu ve ama her alana sirayet eden bir yapılanmanın adı. Kimseyi korkutmak için söylemiyorum. Bu yapıları gerekirse söküp atabilecek bu milletin cesareti var. Bu milletin seçilmiş temsilcilerinin cesareti var. Sonuçta ölüm bile olsa ne olacak yani?
Evet.
Ama şimdi burada bakınız, bu derin yapının birçok ayağı var. Kürt ayağı var, üniversite ayağı var, İslamcı ayağı var.
Bilmem e, Türk ayağı var. Türk milliyetçilerini kullanıyor, Kürt milliyetçilerini. Hiç ummadığınız insanlar biliyor, bir bakıyorsunuz aynı amaca hizmet ediyor. Fakat hedef şaşırtmak için ya bu buna düşmandı, bakınız aynı çuvalın içine koydunuz. Zaten bu derin yapılar böyle çalışır. Seni farklı bir şeyde kullanır, öbürünü farklı bir şeyde. Bakınız Ergenekoncuların tezlerini koyun ortaya. Tamam mı?
Evet.
Öcalan'ın doksan dokuzdan sonra yakalandıktan sonra avukatlarına verdiği demeçleri koyun. Tıpkısını aynı çıkar. Kelimesi kelimesine aynı çıkar. Yani bu, bu çözümlemeleri yapmış bir insanım. Vaktimiz olsa bütün bunları kelime kelime anlatırım. Sizin bile dudağınız uçuklar. Ama aynı şey mesela. Yani İslamcı gelenekten gelen bazı çevrelerin yaptığını adını vermeyeceğim. İşlerinde çok değerli dostlarım var. Ergenekoncuların tezlerine ya Doğu Perinçek Refah Partili oldu diyen insanlarımız oldu ya. Doğu Perinçek Refah Partili olacaksa Refah Partisi'nin kendi kapısına kilit vurması lazım ya. Milli görüş ulusalcılık değildir. Tenzih ediyorum ama öyle bir şey oluştu ki yani Kürt seksiyonu, İslamcı bir seksiyon, Türk ama Türk milliyetçileri seksen öncesinde kullanılmadı mı? Bizler de kullanıldık bakınız. İlk gençlik yıllarımızda Komünizmle Mücadele Dernekleri kimin tarafında kuruldu Allah aşkına? Taksim'de komünistlerin üstüne kim bizi saldı ya? O derin yapılar saldı. Komünist tehlikeye karşı bu Anadolu çocuklarının dindar, mütedeyyin, milliyetçi duygularını istismar ettiler. Ama Anadolu çocuklarını da Metris'te, Mamak'ta işkencelerden geçirdiler. Onun için bu zulüm rejimine karşı, bu derin vesayet rejimine karşı demokrasi mücadelesi veren AK Parti'nin kıymetini herkes bilmeli.
Hem son birkaç dakikamız var ama madem derin yapılardan söz ettik, bir çözüm sürecinin içinden geçiyoruz. Bu derin yapılar geçmişte bu çözüm süreçlerini birkaç kez sabote etmeyi başardılar. Bu yeni süreci de sabote etme tehlikeleri var mı?
Var. Onun için diyorum sabotaj nereden gelirse gelsin bizim yolumuza devam etmemiz gerekir. Öcalan, bugünkü yazımda da söyledim.
Evet.
İlk defa Türkiye'deki değişimin farkına vardı, biliyor musunuz?
Vardı mı?
Tabii ki vardı. Şimdiye kadar devletin eşittir asker sivil bürokrasi olduğunu biliyordu. O malum güç odakları, kendisini İmralı'da tutan, İmralı'da müzakere masasına oturanlar. Zaten hep onlar üzerinden mesajlarını veriyordu. AK Parti'yi de hep düşman ilan ediyordu. Evet. Yeni Türkiye'deki değişimi yeni yeni fark ediyor. P K K hala bu değişimin farkında değil. Eski Türkiye'nin soğuk savaş döneminin argümanlarıyla. İşte bak silahın anlamı kalmadı. Çünkü dağda kalmanı gerektiren bir amacın yok. Bağımsız bir devlet mi istiyorsun? Hayır. Etnik bir federasyon mu? Hayır. E demokratik kültürel hakları. Buyurun gel siyaset yap. Niye halkına güvenmiyorsun?
E benim elimde silah var, silah marifetiyle elde ettim bunu. Bu dönem bitti. Onun için bu çözüm sürecinde hepimizin birbirimize şans tanıması gerekiyor. P K K'nın da siyasal pozisyonunu, eski tarzını değiştirmesi, B D P'nin siyasetin çözümün diline esas alması gerekiyor. Bizim de, her birimizin de.
Evet.
Yani güçlü bir siyasi irade var, siyasi destek var, güçlü bir toplumsal destek var. Her şey hazır ama sabotajlar devrede, sabotatörler, sabotajlara, provokasyonlara karşı hepimizin duyarlı olması gerekiyor.
Dikkatli ve duyarlı olmamız gerekiyor.
Yani yola devam, durmak yok, yola devam.
Durmak yok, çözüm yoluna devam.
Çünkü bu süreç başarıyla tamamlanırsa hep birlikte kazanacağız. Türkiye kazanacak, Türkiye büyüyecek, Türkiye güçlenecek.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyiciler, yayına katıldığı ve yaptığı açıklamalar için AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Yeni Şafak Gazetesi yazarı Sayın Mehmet Metiner'e teşekkür ediyorum. Ve haftaya Salı günü yine saat yirmi kırk beşte yeni konuklarımızla Türkiye'nin ve gün, dünyanın gündemini konuşmak için sizleri de beraber olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın efendim. İyi geceler.